Herkese merhaba. Bugünü ve yarını kapsayan bir etkinliğe gidiyorum. Nemrut Krater Gölü'ne gideceğiz Tatvan'daki. Pek bilinmeyen bir coğrafya. Diğer Nemrut Dağı'yla karıştırılıyor. Vadi Doğa Sporları Kulübü'nün düzenlediği etkinlik olur sürekli her yıl oraya. Yani kamplı olur genelde. Vadi Doğa Sporları'nın düzenlediği bu etkinlik iki bölümden oluşuyor. Bir bölüm kamplı bölüm, diğeri günübirlik gelenler. Aynı yer tabii. Biz kamplı olarak gelen arkadaşlarla beraber bugünden gidiyoruz. Saat 12'de yola çıkacağız. Günübirlik gelenler ise pazar sabahı saat 7'de çıkacaklar. Onlarla beraber buluşacağız ve zirve yapacağız. Bir doğa gezisi düzenleyeceğiz. Doğa yürüyüşü. Nemrut Dağı aslında çok karıştırılıyor. Türkiye'de iki tane Nemrut Dağı var. Bir tanesi Adıyaman ili sınırlarında bulunan Komagene Krallığı olarak bilinen Nemrut Dağı. Orada tümülüs heykeller var. Çok güzel bir coğrafya. Güneşin doğuşu harikadır. Hatta iki kez doğar. Bizim gideceğimiz Nemrut Dağı ise Tatvan'da bulunan Nemrut Krater Gölü ve Nemrut Krateri diye geçiyor. Nemrut Krater Gölü zaten pek de bilinmiyor ya. İnanılmaz bir coğrafya. Çok güzel bir yer. Dünyanın ikinci, Türkiye'nin birinci en büyük krateri. Ölmeden önce yapılacaklar listeniz varsa mutlaka oraya bence ekleyin. Hazırlıklarımız başladı. Çadırlar, matlar, tulumlar. Kahvaltı yapmadan çıktım. Ömer, kahvaltı yapacağım, gelir misin? Kulübümüzün en tatlı erkeği ve kızı.
İbrahim Karademir. İbrahim.
Patenle giden kulübümüzün üyelerinden Barış. Bak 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 bak.
Hele oğlum, hele yetim. Ona selam.
Boş ver gel, senle kırlara kaçalım. Sıcak denizler aşalım.
Teşekkür ederim. Oo, Tofi. Abi burada bir küçük mola verdik. Başka araçların da gelmesini bekliyoruz. Toplanacağız. Burası su sporları merkezi. Edremit'in çok güzel bir manzarası var. Karşıda Van Kalesi, Van ve Edremit. Şu anda 3 sivil araç, 2 tane transitle beraber devam ediyoruz. Katılım oldukça devam edeceğiz. Tatvan'a doğru.
Yaşarız, dağlara resmini çizerim. Bırakmam Yemin ederim.
Nemrut Krater yoluna doğru devam ediyoruz. Saat 12'de çıktık yola Van'dan. Şu anda Tatvan'dan Nemrut Krater Gölü'ne giden yola saptık. Devam ediyoruz. Temiz bir yol yukarıya kadar. Nemrut Dağı'na geldik. Bundan sonrası aşağı doğru devam ediyor. Sağ tarafında Van Gölü var. Burası güneybatısı. Şurası Tatvan görünen yer. Genelde Nemrut Dağı'na gidildiği zaman burada bir mola veriliyor aşağı inmeden. Hem telefonların çektiği bir yer. Çünkü aşağı indiğimiz zaman telefonlar çekmeyecek. Hem de fotoğraf çekmek için güzel bir yer. Tatvan'dan gelen Hakkı hocamızın grubu. Hakkı Hoca bu arada şurada. Onun grubu da buraya geldi. Ve son minibüsümüz de geldi. Burada bir müddet bekleyip sonra devam edeceğiz. Fotoğraf çektirmek için güzel bir yer. Kraterin içindeyiz. Şu anda kamp yerine doğru gidiyoruz. Yaklaşık 7 araç falan vardı. Tam net saymamış olabilirim. Nemrut kraterinin en çok kamp yapılan bölgesi burası. Şu anda kamp yapanlar da var. Bugün biraz kalabalık. Burası kamp yerimiz.
Alın gelin. Nereden getirirsen getir.
Odun toplamaya giden arkadaşlar burada. Aynı zamanda Patika Doğa Sporları Kulübü de burada.
İbrahim Karadağ. İlyas Türün.
Çekiyor mu abi?
Pardon, tamam çek.
Bisküvit lokum.
Her şey yolunda. Arkadaşlar bir fotoğraf alayım mı?
Merhaba, Hakkı Uğur ben. Türkiye Dağcılık Federasyonu antrenörüyüm. Aynı zamanda Muş bölgesi, Bitlis bölgesi ve Van bölgesi antrenörüyüm. Burada Vadi Doğa Sporları Kulübü'nün düzenlemiş olduğu bir kamp ve zirve yürüyüşü var. Nazik davetlerinden dolayı Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandırdılar sağ olsunlar. Bizler de gelip bu atmosferi arkadaşlarla, dostlarla birlikte paylaşmak istedik. Her şey çok güzel, doğa çok güzel. Nemrut Krater Gölü gerçekten çok güzel. Bunu en güzel kılan şey, ekstra güzel kılan şey de dostlarla, arkadaşlarla yine birlikte olabilmek. Yine teşekkür ediyorum herkese. Vadi Doğa Sporları Kulübü'ne, yönetimine, başkanı Ömer Hoca'ya teşekkür ederim.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Çok sağ olasınız.
Hoş geldiniz Hakkı Hocam. Vadi Doğa Spor Kulübü bugünkü rotamız Türkiye'nin birinci, dünyanın ikinci sırasında yer alan Nemrut Krater Gölü'ndeyiz. 59 kişiyle kampa katıldık. Güzel bir kamp olacak. Diyarbakır'dan misafirlerimiz var, Bitlis'ten misafirlerimiz var ve Hakkı Hocam Adilcevaz'dan gelen misafirimiz hoş gelmiş. Güzel bir etkinlik olacak, ona eminiz. Doğaya gittiğimizde önce doğayı koruyalım. Doğanın kurallarına uyalım. Doğaya kural koymaya kalkışmayın. Bedel ödersiniz ve doğayı yok edersek biz yok olacağız. Doğayı iyi korursak çocuklarımıza iyi bir miras bırakmış olacağız. Teşekkür ediyoruz herkese. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ya incelt gönder.
Ya ben sabah şeyi gördüm. Necip Hoca'yı gördüm.
Flash TV.
<laughs> Merhaba. Vadi Doğa Spor Kulübü adına herkese selamlar. Bugünkü rotamız Nemrut Krater Gölü. Türkiye'nin birinci krateri ve dünyada ikinci sırada yer almaktadır. Hep beraber buraya sahip çıkmalıyız. Turizme kazandırması gerekiyor. Genelde insanlar gelip arkalarında büyük çöp yığınları bırakıyor. Keşke onu yapmasak. Güzel bir yer, güzel bir kamp olacak. Sabah aynı zamanda zirve tırmanışımızı gerçekleştireceğiz. Herkes kampa hoş gelmiş. Teşekkür ederiz.
Oo süper.
Oluyor. Evet, et yok. Et yerine sarımsak atmışız.
Gelincik çadırıma girmişti. Onu aldım. Doğaya bırakacağım. Hemen ilerideki ormanın içine. Kalabalıktık. Kimse ezmesin diye ben aldım yanıma. Zarar vermemek adına ormana götürüyorum. Ormana bırakıyorum. Hadi git. Hadi git. Yolun açık olsun.
Barzan abi. Gel gel gel.
Şu anda şey çekiyoruz. Gece pozlaması. Tabii ortam karanlık ama
Çadırın içinde küçük ışık mı?
ayarlarım kaç?
Bir tanesini atabilirim.
F4, ISO 800 ve 10 saniye deneyelim. Şu anda çekiyor. 10 saniye sonra sonucu verecek. Güzel. Burada da güzel sonuç veriyor ya. Bir iki tane. Evet bu. Gece yürüyüşü yapıyoruz. Tabii belli olmuyor ışıktan dolayı, ışığın azlığından dolayı. Büyük göle doğru yürüyoruz kamp alanından. Şu anda saat 4:13. Bir yarım saat önce yola çıktık. Yaklaşık 40-45 kişilik bir grup var.
Sağ tarafta Ahlat ve sol tarafımda Nemrut Krater Gölü. Önümde Hakkı Hocam ve Ömer Demez. Arkamda ise şu anda saat 5, mola verdik. Saat 3.30'da 3'te uyanmıştık. 3.30'da yola çıktık. 4 gibi şuradaki sırtlara geldik. Orada başladık yürüyüşe. Şu anda Van Gölü'nü görüyorsunuz. Sol tarafımda Ahlat var. Sağ tarafımda Tatvan. Tatvan pek görünmüyor. Ve Süphan'ın gerisinde güneşin doğuşu var. Çok güzel bir manzara. Özellikle güneşin doğuşu çok hoş. Her ne kadar bulutlar kapatsa da. Biraz sonra devam edeceğiz yürüyüşe. Grubumuz mola verdi. Şu anda Nemrut Krater Dağı'nın üst tarafındayız. Şöyle göstereyim. İçi oyuk bir diş gibi düşünün. Çevresi 360 derece dağlarla çevrili. Ve ortasında göl ve gölcükler var. Şu aşağıdaki göl, yani kamp kurduğumuz yer. Şurada da kalpli bir tepecik var solda. Drone çekimi var.
Üstte yapacağım.
Kahvaltı molası verdik zirvede. Şu bölüm kuzey tarafı ve Nemrut.
Yüzünü hafif çevir. Aa, karşıya. Ömer abiye doğru bak. Heh.
Gelsin. İleri diğer grup çarşaftan dik ineceğiz.
Zirve yaptık, yukarıda döndük. Bu da Patika Doğa Sporları Kulübü. Onlar da şimdi parkuru çıkmaya başladılar. Burak, sucuk mu?
Sucuk evet abi, sucuklu yumurta yapacağız.
Eyvallah hocam. Ama olmuyor böyle.
Bekleriz tekrar.
Yenge harika olmuş, elinize sağlık.
Sabah yansıma çok güzeldi.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Vadi Doğa Sporlarını tercih ettiğiniz için ayrıca size teşekkür ediyoruz. Dünyanın ikinci harikası, Türkiye'nin birinci harikası Nemrut Krater Gölü. Bunun benzeri yok. Yani bunun kadar büyük, bunun kadar görselliği güzel olan başka bir krater gölü yok. Biliyoruz kahvaltı yapmamışsınız, önce kahvaltınızı yapın arkadaşlar ama hiçbir şekilde lütfen doğaya çöp bırakmayın. En ufak jelatiniz bile, sakınız bile doğaya bırakmayın. Doğaya da kural koymaya kalkışmayın, bedel ödersiniz. Bugün birkaç arkadaş bedel ödediği gibi. Yarım çorapla, küçük ayakkabıyla doğaya gidilmez. Arkadaşlar yazdır ve giydiğimiz botlar büyüktür. Çünkü doğanın kuralına uymak zorundayız. Biz sağlam giyinenler bir şey olmaz. Burak hocam gibi arkadaşlara bir şey olmadı. Çünkü biz kural koyamayız, onun kuralına uyarız. Önce kahvaltınızı yapın. Zirve yapmak isteyen arkadaşlarımız var sanıyorum. Kaç kişi zirve yapmak istiyor? Arkadaşlar buradan yürüseniz zirveye kadar 4-4,5 saat sürecek. Dönüşümüz 2 saat sürecek. Yine aynı parkuru döneceğiz. Şu en rahat parkurumuz. İlerideki orman içinden bir parkur var. Karşıdaki boğaza geçeceğiz. Boğazdan sonra zirveye geleceğiz. Tekrar aynı parkurdan geri döneceğiz. Şayet buraya biz buradan gitmek istiyoruz deseniz biz izin vermeyeceğiz. Çünkü bugün ekibi orada iple indirdik. Bir yerde iple indirdik. Emniyet açısından. Güzel miydi? Evet güzeldi. Adrenalin doluydu. Keşke akşam imkanınız olsaydı kampa gelmiş olsaydınız. Biz kampta bayağı eğlenmiştik. Bayağı türkü söyledik. Halay çektik. Geç saate kadar, yani dedim saat 10'a kadar. Çünkü 10'da yat saatidir. Bizim için sınırlı, vakit sınırlı. 3'te de uyandık ve zirve yaptık. Arkadaşlar sanırım arkadaşlar çay yapmışlar. Çayınız yoksa oturun arkadaşlar. Nerede istiyorsanız, toplu halde de kahvaltı yapmak istiyorsanız buyurun beraber yapalım. Ayrı ayrı da yapmak istiyorsanız yapın. Eğer o alanı gezmek istiyorsanız burada bir iki arkadaş, onlarla rehberlik yapacağız. Diğer grubu deneyeceğiz. En az ormana kadar götüreceğiz. Barış arkadaşımız götürsün. Zirveye ulaşma imkanınız olmaz. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar 4,5 saat gidiş, 2 saat dönüşünüz hesaplayın 6,5 saat zaman olur.
Ve bu güneşin altında çok kötü.
Yani o yüzden bir sabah erken de ha gitmeyin demiyorum. Gitseniz de en az boğaza kadar, siz o boğaza gittiğiniz zaman zaten büyük gölle küçük gölü komple görürsünüz. O da 2 saat 2,5 saat sürecek. Zaten oraya kadar gitmek olmasa oraya sizi gönderelim arkadaşlar. Hoş gelmişsiniz. Buyurun kahvaltınızı yapın hızlı bir şekilde. Çadırlarımız içinde yapabilirsiniz.
Yarım saat arkadaşlar. 12'de burada olalım.
Hızlı bir şekilde 12'de burada olalım. Ona göre bir program çıkaralım, sizi çıkaralım. Buyurun arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.
Ha, günübirlik grubu da geldi. Şu anda kahvaltı yapıyorlar.
Güzel yiyin. Güzel yiyin arkadaşlar. Zamanınızı yiyecek harcamayın.
Günübirlik gelen arkadaşlar kahvaltıdan sonra bir yürüyüş gerçekleştirecekler.
Zaten bunu evde yiyorsunuz. Daha fazlasını yiyorsunuz.
Büyük göle doğru. İlk gelen grup şu anda zirve yapmak için çıkış yapıyor. Onlar da bir yukarıya çıkacak. Şu anda çıkış yapıyorlar.
Benimle beraber 13 kişi.
13 kişilik bir grup tekrar zirve yapacak. Tekrar derken bu yeni gelenler. Kamp yavaş yavaş toplanıyor. Küçük bir gezi yapacağız Büyük Göl'e doğru. Ömer abi biz hazırız, inebilirsiniz.
Hadi.
Kampı yavaş yavaş topluyoruz. Çadırları da. Biraz sonra yüklenip gideceğiz.
Şöyle yapayım kız.
Şöyle gelsin. Gönder gönder gönder. Al gel sana zahmet. Aynen onu da at onun içine, sonra trisin içine koy.
Güzel. Dur bekle. Zıpla.
O böyle olacak. Ha, gelin düzgün. Arkadaşlar Nemrut'a hoş geldiniz önce. Bugünkü defa bizi çıkardınız zirveye. Gerçi ikincisi zirve yapmadık. Bayağı yordunuz bizi. Güzeldi ama. İkinci bir adrenalin çarşafta gelmek güzeldi. Düşünün dünyanın ikinci harikası ama biz kendimiz bile bilmiyoruz. Tatvan'ın yarısı bilmiyor. Adilcevaz'ın yarısı bilmiyor. Belki daha fazla. Belki Ahlat'ın yarısından fazlası bilmiyor. Van'ın %90'ı bilmiyor bu doğa güzelliği. Her şeyden önce bakın genelde Van'da sorduğun zaman nereye gitmek istiyorsunuz? Karadeniz. Karadeniz'e giden arkadaşlarımız vardı. Mahsun. Geçenlerde gitmişti. Ve dönüşten sonra Çatak'a götürdük. Bahçesaray. Karadeniz'den bir eksiğimiz yok. Sadece sahipsiz ve tanıtımsız bir coğrafyamız var.
O da bize kalmış. Eğer bir sahip çıkarsak, dünyaya tanıtırsak, insanlarımıza tanıtırsak daha çok insanlar gelir. Neden insanlar burada bir gelir sağlamasın? Minibüsler, rehberler, kahveler, lokantalar, yani fırınlar, herkes kazanacak. Ve biz de kazanacağız. Biz de doğayı göreceğiz. Daha mutlu olacağız. Daha çok dostlarımız olacak. Şu an olduğu gibi. Birçoğunuzu yeni tanıdık. Ve dostlarımız çoğaldı. Bundan daha büyük bir mutluluk olabilir mi? Mutlaka kusur işliyoruz. Mutlaka hata yapıyoruz arkadaş. Ben ve arkadaşlarım. Bundan sonra da yapacağız. Ama bu hataları bilerek yap. Hata insana mahsustur. Biz hata yaptığımız zaman lütfen bizi uyarın. Ve yine eksikliklerimizi bize söyleyin. Biz bundan mutluluk duyarız. Herhangi bir arkadaşın kalbini kırmışsak şahsım ve kulüp yönetici arkadaşım adına herkesten özür diliyorum. İnşallah daha güzel doğalar sizi bekler. Doğaya gidin ve insanları doğaya yönlendirin. Çünkü doğaya giderseniz doktora gitmezsiniz. Tercih sizin. Ya beton bloklar arasında stresten boğulursunuz. Sürekli doktor stres ilaçları kullanırsınız. Ya da doğaya geldiğiniz zaman borcunuzu, evinizi temiz, özellikle bayanlar. Hiç bugün temizlik düşündünüz mü? Düşünen oldu mu? Ama evde olsaydınız akşama kadar temizlik. <laughs> Bak. Arkadaşlar size teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Vadi Doğa Spor Kulübü'nün kamplı ve günübirlik olan etkinliği bizim açımızdan çok güzeldi. Sizi tanımak çok güzeldi. Özellikle Hakkı Hocam aramızda bizi hiç bırakmadı. Gün boyunca ve akşam da bizimleydi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yeni gelen grup için söylüyorum. Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun eğitmenlerinden, aynı zamanda ben de hocam. Söylemek istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar eleştirilerinizi lütfen yüzümüze yapın. Biz bundan gocunmayacağız ve gerçekten mutluluk duyacağız. Diyeceksiniz evet bunlar bizim dostumuz. Bizim hatalarımızı bize söylüyor. Eğer hatamızı bize söylemezseniz dost olmazsınız. Dost acı söyler. Güzelliklere gidin arkadaşlarınıza anlatın. Benden bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun. Bundan sonraki iki kampımız daha olacak yakın tarihte. Yine Facebook'ta, Instagram'da takip edin. Güzel olacak. Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Buyurun. Vadinas Foto Facebook kapalı bir gruptur arkadaşlar. Sadece etkinliğe katılan arkadaşların grubudur. Yani fotoğrafların merkezidir, bankasıdır. Eğer orada bir katılım isteği atın. Zaten bizde isim listesi var. Baktığımızda eğer karşılaşıyorsa size de onay vereceğiz. Albüm Nemrut Krater Gölü albüm olarak paylaşın. Daha rahat fotoğrafları bulabiliyoruz. Yine etkinliklerimizi Vadi Doğa Sporları Facebook sayfası ve Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sayı alıyoruz.
1, 2,
77.
78. 79.
80, sen 85, 85, 86. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Eğer zamanımız var, sahilde durmak isterseniz Van sahilinde biz bir yerde duralım. Durmak istemezseniz Van'a kadar devam edeceğiz. Durmak istiyorum diyenler Van'a kadar devam ediyoruz.
Herkes yorulmuş.
Arkadaşlar herkes kendi araca binsin. Herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.